Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyenleri. Bugün birçok yeniliği bünyesinde barındırıyor. 2021 yılının ilk stüdyo programımız. Yeni fonumuzun ilk çekimi. Yeniden Refah Partisi Zeytinburnu İlçe Başkanı Mali Müşavir Onur Dolar stüdyo konuğum. Refah Partisi ile ilgili birkaç sorumuz olacak. Başkanımız cevaplayacak. Tabii neden bugün? Şimdi başkanımızla telefonla yaptığımız görüşmede 10 Ocak Çalışanlar Gününüzü kutlamak için gelmek istiyoruz açıklamasında bulununca ben de gelmişken bir de bir çekim yapalım teklifini yaptım. Başkanımız da kabul etti. Çok sağ olun. Öncelikle başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Yayınımıza başlamadan önce duygu düşüncelerinizi alalım. Sonra birkaç sorum olacak. Yayınımızı başlatalım. Buyurun efendim.
Evet. Öncelikle bu nazik davetinizden, programdan dolayı biz teşekkür ederiz Hüseyin abi. Ve ifade ettiğiniz gibi yarın 10 Ocak Dünya Gazeteciler Çalışanlar Günü. Bu vesileyle tekrardan bu gününüzü kutluyoruz. En hayırlı çalışmalarınızın devamını diliyoruz. Ve stüdyonuzun da hayırlara vesile olmasını diliyoruz. İnşallah çok hayırlı programları imza atarsınız burada.
Evet, Refah Partisi, yeniden Refah Partisi daha doğrusu 2 senesini doldurdu. Geçen gün genel başkanınızın da katıldığı programlarda ve sizin yaptığınız etkinliklerde bunu herkes gibi biz de öğrendik. İkinci yılınızı doldurdunuz. Tabii güzel çalışmalar yaptınız. 81 vilayette il başkanlıklarınızı kurdunuz. 800'den fazla ilçede teşkilatlandınız. Seçime katılmaya hak kazandınız. Bu gerçekten kolay bir şey değil. Zor bir süreç. Bunu başardınız. Neler söyleyeceksiniz? Birinci sorum bu olsun efendim.
Evet. Çok teşekkür ederiz Hüseyin abi. İfade buyurduğunuz gibi bugün ikinci yılımızı tamamladı yeniden Refah Partimiz ve 23 Kasım 2018 tarihinden itibaren hızlı bir şekilde teşkilat çalışmalarına başlamıştı. Zaten bunun siz de takdir buyurursunuz. Yani yeni kurulan partilerin ilk dönemleri hızlı bir şekilde teşkilatlanma süreci resmi süreçlerle daha yoğun geçer. Elhamdülillah biz bu süreçleri çok hızlı tamamladık. Bugün 81 ilde teşkilatlanmamız tamamlandı. 67 ilde il kongrelerimiz yapıldı. 922 ilçede teşkilatlarımız kurulmuş durumda. Ve bugün elhamdülillah yapmış olduğumuz kongreler o illerin, o ilçelerin en büyük salonlarında en büyük coşkuyla yapılmış kongreler. Bildiğiniz gibi burada 28 Nisan 2019'da İstanbul İl Kongremizi icra ettik ve 20 bine yakın Sinan Erdem, yani Avrupa'nın en büyük kapalı spor salonunda 20 bine yakın katılımla. Bu hakikaten dile kolay.
Coşkuyu biliyorsunuz ve bir seçim arifesiydi biliyorsunuz. Bir gündüz vakti olmasına rağmen elhamdülillah büyük bir aşk ve heyecanla doldu. Yine 17 Kasım 2019'da Ankara Arena'da Cumhuriyet tarihinin en büyük birinci olan genel kurulunu icra ettik. İlk kongremizi 50 bine yakın katılımla. Yani bunlar hakikaten dile kolay, yaşanması güzel ve zor şeyler. Çünkü biz her zaman şunu ifade ediyoruz. Yani biz kurulduğumuzdan bugüne her zaman bir medya ambargosuyla karşı karşıya kaldık. Bu zamanda Necmettin Erbakan hocamıza da uygulanıyordu bu ambargo. Aynı ambargo bize de uygulanıyor. Bugün arkamızda hiçbir sermaye gücü, hiçbir devlet desteği vesaire yok. Tamamen kendi imkanlarımızla, kendi heyecanımızla Allah'ın izniyle bu adımları atıyoruz. Tabii buralara 50 bin insanın gelmesi o manada büyük mana ifade ediyor. Çünkü dediğimiz gibi oraya gelen insanlara biz hiçbir işte bir iş vaadi veya herhangi bir tehdit vesaire yok. Tamamen oraya milli görüşe, yeniden refah, o refahlı günlere olan özlemle, aşkla, heyecanla bütün misafirlerimiz geldi ve elhamdülillah büyük bir kongre icra ettik. Aynı şekilde biz de Zeytinburnu ilçesi olarak 10 Mart 2019'da sizin de katılımınızla biliyorsunuz ilçemizin en büyük salonlarından birinde büyük bir coşkuyla ilçe kongremizi icra ettik. Ve o günden bugüne de hızlı bir şekilde üst yönetim, gençlik, hanım kolları, mahalli teşkilatlarımızı tamamladık ve durmaksızın sahalardayız. Yani kurulduğumuz günden beri Türkiye'de yeniden Refah Partisi olarak sahalardayız. Halkımızla iç içeyiz. Yani sadece seçim zamanı değil, geçim zamanı da halkımızın yanındayız. Dertlerini dinliyoruz. Dertlerine ilişkin çözüm projelerimizi ortaya koyuyoruz. Ve Allah'ın izniyle inşallah en kısa zamanda gelip bu dertleri, bu sıkıntıları çözeceğimizin müjdesini veriyoruz. Çünkü bunu sadece sloganla değil, bugün genel başkanımızı zaten çok kısa takip edenler bu sözümüzü tasdik ediyor. Hakikaten projesiyle, donanımıyla, ekibiyle, her şeyle yeniden Refah Partisi'nin hazır olduğunu görüyor. İnşallah en kısa zamanda da geleceğiz. Yani bunu da bir slogan olarak söylemiyorum. Bildiğiniz gibi az önce de ifade ettim. 17 Kasım 2019'da 50 bin kişiye yakın bir katılımla birinci olan kongremizi icra ettik. Yani o kongreyi icra etmeden önce genel başkanımız da birkaç TV programında dile getirdi. Yani birçok kişi yeni kurulmuş partisiniz. Yani böyle büyük bir salonda bu programı icra etmeyin. Yani daha sonradan hani salon boş kalır, üzülürsünüz, motivasyon düşer diye iyi niyetli, farklı niyetli diyenler var. Tabii genel başkanımız kesin bir kararlılıkla bize bu emri verdi. Bu salonda yapılacak dedi. Ve hakikaten birçok kesimi hayrete düşürecek, şaşırtacak derecede olağanüstü şekilde o salon bir patladı. Yani Allah'ın izniyle 50 bin kişiye yakın bir katılım oldu. Yani bu bizim Allah'ın izniyle gelişimizin en büyük ayak seslerinden biridir. İnşallah önümüzdeki ilk seçimleri sandıkları öyle patlatacağız ki, yani bugün anketler bize ne kadar yer vermese de, Ulusal basın ne kadar yer vermese de işte sizin gibi değerli yerel medya mensupları var, Allah razı olsun. Sizlerin de aracılığıyla sesimizi duyurmaya devam ediyoruz ve ilk seçimleri Allah'ın izniyle o sandıkları patlatacağız ve teşekkürler Türkiye pankartıyla bütün Türkiye'yi donatacağız inşallah.
Peki başkanım, şimdi sizler de parti olarak, biz de gazeteci olarak bir erken seçimin olabileceğini, 2023'e varmayacağını, çünkü ekonomik göstergeler, Türkiye'nin yurt dışına borçlanması, yabancı sermayenin mesela Volkswagen en son biliyorsunuz Manisa'daki şirketini, kurduğu şirketi kapattı. 4000 kişi için fabrikayı kurmaktan vazgeçti. Onun gibi olan birçok firma Türkiye'de yatırım yapmaktan vazgeçti. Olanlar da azalttı. Dolayısıyla hak, hukuk, adalette sıkıntı olan ülke yatırım gitmiyor gerekçesiyle birçok sıkıntı yaşadığımız biz biliyoruz. Yani 2023'e kadar bu göstergeler gidilmeyeceği tahmin ediliyor. Zaten son günlerde de gerek CHP, İYİ Parti, ondan sonra eski Genelkurmay Başkanı'nın Menderes erken seçim açıklasaydı belki darbe olmayabilirdi çıkışı vesaire. Yani ülkemizin bir erken seçime gebe olduğu çıkıyor ortaya. 2021'in sonlarına doğru olabileceği ifade ediliyor. Refah Partisi bu seçime hazır mı? Özellikle sizin Zeytinburnu'nda biraz önce söylediğiniz gibi seçim değil, geçim dönemi biz halkın içindeyiz. Biz onlara şahidiz. Mesela Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle 10.000 kişi aşure dağıttınız. Daha sonra değişik çalışmalar yaptınız. Genel merkeziniz, il başkanlığınız buna hazır mı? Seçimde ne yapacaksınız?
Evet. Evet, teşekkür ederiz Hüseyin abi. Şimdi öncelikle tabii şunu ifade etmek isterim. Biz tabii hiçbir şekilde darbenin bırakın olmasına, söylemine dahi tahammülümüz yok. Şunu her zaman ifade ediyoruz. Yani en kötü hükümet yine bir darbeyle gelecek hükümetten daha iyidir. Yani dolayısıyla tabii böyle bir söylemler kesinlikle doğru değil. Onun altını çiziyoruz. Evet, ifadede buyurduğunuz gibi ülkemiz her an bir erken seçim atmosferine girebilir. Geçmişte zaten erken seçim senaryolarına baktığımızda en başlıca nedenlerden başında ekonominin geldiğini görüyoruz. Evet, ekonomideki artık büyük sıkıntı, yani tabiri caizse yani halkın evdeki tenceresinin boşluğu sandığa doğru hep sürüklemiştir. Ve Türkiye'miz de şu an evet bu durumda. İfadede buyurduğunuz gibi artık yabancı sermayede bugün Volkswagen evet farklı nedenler vesaire yüzeysel ifadelerde bu söylemiş olsa da üretimini, fabrika kurmasını buradan çekti. Şimdi sadece zaten konu bir değil. Yani bugün Türkiye'mizin gelmiş olduğu noktaya baktığımızda ekonomide artık kırmızı alarm değil, daha da üstünde ciddi alarmlar vermeye başladı. Yani bugün bildiğiniz gibi bir varlık fonu, aslında bizim ifademize bir yokluk fonu kuruldu.
Bu neden kuruldu? Şimdi bunun örneklerine baktığımızda varlık fonuna, işte Norveç'te, Kanada'da evet hükümet artık bütün hizmetlerini yapmış, artı bir para değeri oluşmuş, onu bir varlık fonu adı altına kuruyor ve orada değerlendiriyor.
Değerlendirme.
Şimdi işin aslında adı ve uygulaması, gerçek manası bu. Şimdi peki aynen, şimdi bizim ülkemizdeki uygulama nasıl?
Ama biz şirketlerimizi ortaya koyduk. En büyük.
Biz neden yokluk fonu diyoruz buna? Bildiğiniz gibi eskiden bize borç veren dış güçler hazinemizi garanti olarak görüp borç veriyordu. Artık son yıllarda ekonomimizin o kadar kötü gidişini onlar da yakından takip edip görüyor ki, yani artık diyor Türkiye'nin hazinesi hiçbir şekilde bize güven vermiyor.